Astım kronik inflamatuar bir akciğer hastalığıdır. Bu şu anlama geliyor. Astım nefes yollarının uzun süreli, yani hiçbir zaman erken dönemde bitip bir daha çıkmayacak şekilde değil, uzun süreli bir hastalığıdır. Ve nefes yollarında bir inflamasyon, yani bir yangının varlığını bize gösterir. Bu yangı, inflamasyon dediğimiz olay tamamen vücut tarafından oluşturulan bir inflamasyondur. Yani mikrobik bir yangı falan değildir. Nasıl romatizmada eklemlerde anormallikler olur, şekil bozuklukları olur. Astımda da nefes yollarında anormallikler ortaya çıkar. Bunlar ataklar şeklinde olur ve kendi kendine de geriye dönebilir. Bu ataklar yılda bir, ayda bir, haftada bir gibi sıklıkları değişebilse de bazen 5 yılda bir, 10 yılda bir gibi çok uzun aralıklarla da olabilir. Dolayısıyla astım kronik bir hastalıktır. Belli aralıklarla nükseder. Hastalarda atak sırasında nefes darlığı çok tipik bir semptomdur. Nefes darlığı ataklarıyla seyreden kronik bir inflamatuar hastalıktır. Bu şekilde tarif edebiliriz. Astımın temel belirtisi nefes darlığıdır. Bu nefes darlığının özelliği belli aralıklarla olması, kendi kendine gerileyebilmesi veya nefes açıcılarla çok çabuk gerileyebilmesidir. Kişilerde genellikle nefes darlığı, nefesin yetmeme hissi, göğüste bir sıkışıklık hissi olarak karşımıza çıkar ve ilk doktora başvurusu genellikle nefes alamıyorum, nefesim daralıyor veya nefes alıp verirken anormal bir ses duyuyorum, hışırtı duyuyorum şeklinde gelir. Ama bunun yanında sadece öksürükle astım tanısı koyduğumuz hastalar da vardır. Yani astımın ilk semptomu basit bir öksürük de olabilir. Özellikle gece olan öksürükler, gece uykudan uyandıran öksürükler, arka arkaya gelen kriz şeklindeki öksürükler astımın ilk belirtisi olabilir. Astımda bazen non-spesifik göğüs ağrısı dediğimiz göğüsün belli bir bölgesinde olmayan ağrılar da ortaya çıkabilir. Nefes darlığı sırasında oluşabilir. Beraberinde kişilerde alerjik rinit dediğimiz üst solunum yollarının da inflamasyonu varsa o kişilerde işte hapşurma, burnun tıkanıklığı, gözlerde kızarma, boğazda kaşıntı gibi bazı şikayetler de ortaya çıkabilir. Ama astımın temel belirtisi nefes darlığıdır.
Astım tedavisinde önemli olan astımı yaratan mekanizmayı ortadan kaldırmaktır. Astım kronik inflamatuar bir hastalık olduğu için siz nefes yollarında oluşan inflamasyonu yok etmek zorundasınız. Bu inflamasyonu yok etmek için de antiinflamatuar ilaç dediğimiz ilaçları veriyoruz. Bunları da daha çok biz nefes yoluyla veriyoruz. Bunun yanında nefes yolları daraldığı için nefesi açıcı ilacı da vermeniz lazım. Bunlara da biz bronkodilatör ilaç diyoruz. Bunu da nefes yoluyla veriyoruz. Nefes yoluyla verdiğimiz bu iki ilacın değişik kombinasyonları vardır. Bunların ikisi bir arada olabilir, ayrı ayrı olabilir ama mutlaka temelinde bu iki ilacı kullanmak gerekir. Bu iki ilacı düzenli bir şekilde kullanan hastalarda hastalığın ortadan kalkması son derece mümkündür. Hastalık semptomları tamamen silinir, tamamen normale döner. Fakat siz tedaviyi erken dönemde kesmemeniz gerekir. Mutlaka nükseder. Uzun süreli kullanmanız gerekir ve hastanın şikayetlerini takip ederek tam kontrol alınıp altına alınıp alınmadığını görerek tedavi sürecini tayin etmeniz gerekir. Bu temel bahsettiğim tedavi yöntemin dışında kısa etkili nefes açıcı dediğimiz, hastanın tedavisi sırasında oluşabilecek nefes darlıkları sırasında kısa etkili nefes açıcılarımız vardır. Bunların kullanması gerekir. Bunlar da genellikle halk arasında fıs fıs denilen, bizim inhaler dediğimiz aerosol ilaçlardır. Bunların faydası şudur. Direkt olarak lokal etki yaptığı için akciğere, akciğer dışında oluşturacağı yan etki son derece azdır. Hastalarımızda şöyle bir korku oluyor. Bu verdiğimiz antiinflamatuar inhaler veya nefes yoluyla alınan ilaçlar kortizonlu ilaçlardır. Fakat bu kortizon son derece düşük dozda ve lokal olarak verdiğimiz için sistemik dolaşa çok az katılmaktadır ve astımlı hastalarımızın korkmuş olduğu kortizonun yan etkisi çok az oluşmaktadır. Dolayısıyla hastaların bu tip ilaçları kullanırken tereddüt etmeden kullanmaları gerekir. Bunun yanında hastanın alerjik bir bünyesi varsa alerjinin ortadan kaldırılması gerekmektedir. Alerji daha çok genetik bir zeminde oluştuğu için tamamen ortadan kaldırılması imkansızdır. Ama son dönemlerde geliştirilmiş bazı antialerjik ilaçlar, hap olarak veriyoruz biz bunu genellikle, alerjinin oluş mekanizmasını engelleyerek hastalarda atakların veya astımın oluşmasını engellemektedir. Dolayısıyla siz antialerjik ilaçlarınızı nefes açıcı ve antiinflamatuar inhaler ilaçlarla birleştirdiğinizde hastanın astım atağı geliştirme şansını büyük ölçüde yok ediyorsunuz. Çevresel maruziyetini de saptadıktan sonra bu çevresel maruziyetini de ortadan kaldırırsınız. Örneğin ev tozu maruziyeti olabilir veya polenler olabilir. O dönemlerde dışarı çıkmasını engelleyebilirsiniz. Hastaya çok büyük iyilik yapmış olursunuz. Tedavide daha farklı ilaçlar da mümkündür. Bunlar Ağızdan verilen kortizon olabilir, damar yoluyla verilen tedaviler olabilir ama daha çok bunlar uzun vadede tedaviden yanıt alınamamış hastalarda uygulanmaktadır. Dolayısıyla astım hastalığının tedavisinde temel basamak, temel tedavi ağız yoluyla, inhalasyon yoluyla verilen nefes açıcılar, antiinflamatuar ve antialerjik ilaçlardır.